Merhaba sevgili dostlar. Evden çıkmaktan nefret ediyorsanız ama latte seviyorsanız bu tarif tam size göre. Bir dakikadan kısa sürede kremalı bir latte hazırlayalım. İlk olarak sert bir espresso yapın. Makineniz yoksa endişelenmeyin. Sadece gerçekten sert kahve kullanın. O demlenirken sütü ısıtın ama kaynatmayın. Şimdi sütünüzü köpürtün. Bir köpürtücü kullanın, bir French press kullanın veya bir kavanozda çalkalayın. Espressonuzu bir bardağa dökün. Ardından yavaşça sıcak köpürtülmüş sütü ekleyin. Köpüğü bir kaşıkla tutun, sonra üzerine köpüğü kaşıkla koyun. Biraz kakao serpin veya biraz tarçın serpin. İşte bu kadar. Ev yapımı latte, isterseniz buzlu da yapabilirsiniz. Barista becerilerine gerek yok. Deneyin ve bana sonra teşekkür edin. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz, beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.